Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone kullanıcılarının çok göz ardı ettiği ama çok etkilendikleri bir şeyden bahsedeceğiz. Telefonun temizlenmesi ve dosya aktarımındaki rahatlama. Şimdi burada neyden bahsediyorum? Biliyorsunuz telefonu biz halihazırda çok aktif kullanan insanlarız. Ben ve beni izleyenler vesaire. Ama günümüzde artık böyle neredeyse toplumun her kesimi telefonu çok fazla etkin kullanıyor. Eskiden bu kadar aktif değildi. Ne bileyim mesela yaşlılar tuşlu telefon kullanırdı. Günümüzde tuşlu telefon ancak askerlerde var herhalde. Onlar da aktif kullanmaya başladı. E, kullanırken de şu kolaylığın farkına vardılar. Bu iPhone'ları kullanmak daha rahat. Şimdi Android'de ayarlara girdiği zaman vesaire birazcık kafası karışabiliyor insanların. Ama iPhone'da öyle değil. Genellikle hiçbir ayar yapmadan da kullanabiliyorlar. Orada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşılıyor. Android kullanıcıları eskiden beri alışkanlık yaptıkları için işte içindeki dosyaları silmek olsun, işte böyle artık dosyalar dediğimiz böyle hani mesela YouTube'a girersin arkada bazı dosyalar birikir vesaire. Onun gibi cache dosyalar dediğimiz artık dosyaları silmek konusunda tecrübeliler. Ama Apple tarafında bu tecrübe daha az. Orada tecrübenin azlığıyla tabii ki bazı sorunlar da yanında gelebiliyor. Onlarda ne olabiliyor? Mesela telefonun depolama alanı dolabiliyor. Bu bir tane sorun oluyor. İkinci bir sorun telefonda sistemsel hatalar olabiliyor. Güncellemeler yüklenemiyor. E, depolamada yer kalmamış oluyor genellikle, o yüzden oluyor. Bazen de sistem kararlarını bozan böyle artık dosyalar olabiliyor. Bunlardan dolayı sistem düzgün çalışmıyor. Güncelleme yüklenmiyor. Bazı uygulamaları yükleyemiyorlar. Genellikle hani bizim tipimizde adamlar diyeyim, teknolojiye meraklı adamlar bunun farkına varıyor ama meraklı olmayanlar çok farkına varmıyor. Peki Apple tarafında bu temizlik uygulamaları yok mu? Var. Onlardan bir tanesini göstereceğim ben size. Android tarafında şimdi root ediyorsun vesaire, orası biraz daha genişleyebiliyor. Gerçi günümüzün son model telefonlarını pek root etmek istemiyorlar. Root etmek eskisi kadar da kolay değil. Şimdi bunlarda da jailbreak yapmak Android tarafından daha sıkıntı. Bazen tabii ki hiç olmuyor bazı iOS sürümlerinde, bazı modellerde. Bazen de cesaret edip istemiyor insanlar. Ben size uygulama olarak göstereceğim. Jailbreak vesaire hiçbir şey olmayacak. Nasıl kullanılıyor vesaire göz atacağız. İsterseniz gidelim direkt cihazın üzerinden bakalım. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız uygulama iCareFone'un transfer ve temizlik uygulaması. Buradan da sayfasını açtım. Hani arattırdığınız zaman sayfayı da görün diye. Cihazımızı şöyle bir test yerimize yatıralım. Şifremizi girelim. Marketimizi açalım. Arattırma yerine iCareFone yazalım. Yazdık. Arattıralım. Burada bakın iCareFone transfer ve clean diyor. Bunu yüklüyoruz. Bunun bir güzelliği var arkadaşlar. üç günlük size deneme sürümü olarak sunuyor. Yani üç gün boyunca deneme sürümünü kullanabiliyorsunuz. Zaten o üç gün içinde işlemlerinizi halledersiniz. Telefonunuza bir rahatlık getirirsiniz. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım.
Tam erişime izin veriyoruz. Bu tam erişime izin vermezseniz de dosyalara ulaşamayacağı için tabii ki hiçbir şey yapamayacak. Bu ekranları geçelim. Şimdi arkadaşlar ekranımız geldi. Burada bazı aşağıda ana modüller var, bazı da ara modüller var. Bunlardan bahsedeceğim size birazcık. Bu ana sayfada fotoğraflar ve videolar için bazı işlemler yapabiliyorsunuz. İşte yüksek boyutlu fotoğraflar, benzer fotoğraflar ya da yüksek boyutlu fotoğrafları sıkıştırma gibi şeyler yapabiliyorsunuz. İşte mesela G P S yani konuma göre fotoğraflar üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Bulanık çıkmış fotoğraflarda işlemler yapabiliyorsunuz. Yani onları buldurabiliyorsunuz. Bu lokasyon olayı da şöyle arkadaşlar. Mesela diyelim Alanya'ya gittiniz. Alanya'daki fotoğrafları silmek istiyorsunuz. Buna bastığınız zaman sizin lokasyonlarınızı buluyor burada. O lokasyonların hangisini silmek istiyorsanız ona göre siliyorsunuz. Ben şimdi adresim belli olmasın diye orayı kapatıyorum ama yani gittiğiniz bölgenin lokasyonuna, G P S konumuna göre işlemi yapıyor. Bu bölümde arkadaşlar aynı üstteki gibi videolar üzerinde işlemler yapılabiliyor. Mesela buradan yüksek boyutlu videoları buluyorsunuz. Bir geri gelelim. Buradan sıkıştırma yapabiliyorsunuz. Mesela seçtik bir tanesini. Şunu seçtik. Sıkıştırma oranı belirleriz kendimize göre. Buradan sıkıştırma yapabiliriz. Mesela yirmi beş megabayta düşürürüz. on iki megabayta, üç megabayta vesaire bunun gibi şeyler yapabiliriz videoda. Bakın burada sıkıştırma oranını vesaire hepsini veriyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde sıkıştırabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Bunlar sayesinde yüksek boyut. Mesela şimdi alırsınız bu iki yüz otuz megabaytlık dosyayı. yüzde elli sıkıştırdığınızı farz edin. yüz megabayt civarlarına falan indirir bunu. Depolamada yüzde elli yer tasarrufu yapmış olursunuz. Geri gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın şurası da benim çok sevdiğim bir şey, Wi-Fi transfer. Burada size bir I P adresi verdi. Hemen bilgisayara gidiyorsunuz. Şimdi bu I P adresini yazdık. Enter'a basıyoruz. Bakın şimdi ne açılıyor. Şu an telefonumuza kablosuz bir şekilde ulaştık. Bakın albümleri açıyoruz. Fotoğraflarımız, videolarımız, her şey elimizin altında. Bunları artık bilgisayara atabiliriz. Bilgisayardan da buraya dosyalarımızı atabiliriz. Gayet kolay oluyor. Dosya yöneticisi, buradan yine içindeki dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Buradan da fotoğraf, video gibi daha sık kullandığımız kısımlara ulaşabiliyorsunuz. İster bilgisayara indirin, ister silin. İsterseniz de buradan izleyin. Buradan import dediğiniz zaman da telefonun içine zaten bunları aktarabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızdan dosya aktarabiliyorsunuz. Bu şekilde çok kolay oluyor. Telefonun nerede olursa olsun. Hemen burayı açıyorsunuz. Buradaki I P'yi giriyorsunuz. İstediğiniz yerden indirme yapabiliyorsunuz. Bunu şöyle de kullanabiliyorsunuz. İster böyle Windows'ta, ister Mac'te, her yerde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu gidin Android Box'ınıza bile yazarsınız. Android televizyonunuza ya da farklı bir televizyona şu linki yazdıktan sonra oradan bile ulaşabilirsiniz. Çok büyük kolaylık sağlar. Bu da aklınızda bulunsun. Şöyle tekrar bir göstereyim size. Bu şekilde indirmenizi yaparsınız. Bakın böyle indirmeler yaparsınız. Çok da konforlu oluyor arkadaşlar. Bu şekilde Böyle aldığım bir ekran görüntüsü tık diye bilgisayara indi. Bunu da kapatabiliriz artık. Şimdi geri gelelim. Diğer modülümüze bakalım. Temizlik. Burası akıllı temizlik arkadaşlar. Tam iznimizi verelim. Tüm kişileri seçsin. Şimdi bakın bize diyor ki benzer fotoğraflar var diyor. Daha bulanık fotoğraflar var diyor. Ekran görüntüleri var diyor. Takviminde gereksiz yerler var diyor. Yani gereksiz işlemeler var diyor. Ben bunları sileyim mi diyor. Siz isterseniz buradan onları kontrol de edebilirsiniz. Bakın. Birebir aynıları. Görüyor musunuz? Onları sil dersin, hemen yerin açılır. Mesela bulanık çıkmış fotoğraflar. Gerçekten de bulanık yani. Bu işlemleri çok güzel yapıyor zaten. Sonra clean dediğiniz anda da arkadaşlar bunların hepsini siliyor. Bakın burada zaten boş olanları kendisi tiklememiş. Siz isterseniz burada tabii ki bu tiki de kaldırabilirsiniz. Mesela sadece bunun için işlem yaparsınız. Bunu tiklediğiniz zaman da bu şekilde bunu da aktif etmiş olursunuz. Select all derseniz de hepsini seçer. Ama dediğim gibi bunlar sizin keyfinize kalmış. Ben mesela şu anda videoları, işte live fotoları falan silsin istemiyorum. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela takvim dedik. Hadi temizle diyelim. Bakın temizliği yaptı. Burası akıllı temizleme. Yani bir nevi yapay zeka gibi düşünebilirsiniz. Geri gelelim. Dediğim gibi ana sayfadan fotoğraf ve videolar üzerinde işlemler yapıyorsunuz. Burada Wi-Fi transfer, az önce gösterdiğim linki yazıp hemen yapıyorsunuz. Buradan da akıllı silme modunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şu yan taraftan da arkadaşlar özel bir alan yaratabiliyorsunuz, kendinize oluşturabiliyorsunuz. Buraya bir tane şifre girersiniz ya da yüz tanımayı vesaire aktif edersiniz. Buradaki dosyalarınızı kimse görmez. Bu şekilde dosya yöneticisi kısmında kullanabilirsiniz. Az önce mesela web tarayıcısından gördüğümüz alanı buradan da görebiliyorsunuz. Dosyaları al, gönder vesaire onları yapabiliyorsunuz. Böyle kullanışlı üç gün size ücretsiz deneme hakkı da veren çok güzel bir uygulama. Bir deneyin derim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone, iPad gibi cihazlarda kullanabileceğimiz bir temizlik ve transfer uygulamasından bahsettik. iCareFone'un temizlik ve transfer uygulaması bu. Bu uygulamayla ben en çok bu transfer işini kullanıyorum ve fotoğraflarda da benzer fotoğrafları silme işini çok kullanıyorum. Videolarda genellikle sıkıştırma yapmıyorum da büyük hani videoları silme olayını çok fazla yapıyorum. Çünkü zaten videoyu çekiyorum mesela, işte başka bir videoda kullanacaksam kullanıyorum. Sonra kalıyor, onları siliyorum. Büyük boyutlu fotoğraflar mesela işte ham fotoğraf, raw fotoğraf diyoruz ya, onları çektiğimiz zaman çok yer kaplıyor. Onları silmek konusunda da çok işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, uygulamaya App Store'dan ulaşabilirsiniz. Ben zaten aşağıda linkini de paylaşırım. Direkt olarak tıklayıp ona da gidebilirsiniz. İsim olarak da benim arattırdığım gibi aratırsanız kolaylıkla çıkacaktır. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.